Herkese merhaba, kanalımda hoşbulduk. Halil İbrahim'in yepyeni, mühteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in en son fotoğraflarıyla karşınızdayız. Neyi veriyor arkadaşlar? Ola yaratıcı şok fotoğraflarını hemen size de sunmaktayım. Halil İbrahim'in mühteşem tatilden, yepyeni görüntüleriyle sizlere emin değilim. En olaylı yaratan fotoğraflarıyla sizlere sunmaktayım. Yepyeni, müthiş fotoğraflar için kalın almak istedi ve bir olursunuzsa sevmediğim deyip en özel bir sizlerle de görüşeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.